Bir sürü misina var orada.
Sen gönder gönder diyorsun.
Ha.
Gönder diyorsun adama hem de bırak diyorsun be abiciğim.
Ondan sonra
Ondan sonra da niye bıraktın diyor.
biraz ağır abi şöyle.
Jet motoru gibi ha.
Çok hızlıydı evet. Biraz kalamasını hafif kız. Küçük zaten balık, fazla büyük değil.
Ne dedim ben kalaması istiyor musun?
Ha.
Sal dedim ben biraz yorulurum ha yok.
Tamam geliyor.
Ha, getiriyorum abi, getiriyorum.
Sıkıntı yok.
Kalamasını biraz çek, sen çekmiyorsun balığı. Birader balığı çekmiyorsun, kalamasını sık biraz.
Ya kimse karışmasın, ben öyle balık kaçırdım sizin yüzünden, susun. Allah Allah.
Sarmıyor ki orası.
Hafif hafif kız.
Ver abi ver.
Koparacaksın.
O tarafa giderse sıkıntı olur.
Koparsa kopsun ya. Lan bu kadar.
Evet. Şimdi
Lan bu tamam bu ya.
Dur bakayım o tarafa geçeyim ben de.
şu rengin güzelliğine bak ya.
Hı, gel abi gel.
Of.
Şu güzelliğe.
Gel abi gel gel.
Şu güzelliğe bak. Tamam işte.
Heh.
Tamam.
Eline sağlık abi, teşekkür ederim.